Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. İlknur'la Ahsen. Evet, Ahsen'in dediği gibi bugün parka geldik.
Bakın. Kime parçana geldik?
Bizim eve yakın olan parka geldik değil mi Ahsen?
Evet.
Hadi şimdi parka gidelim.
Allah'tan var.
Ahsen'le İlknur. Koş Ahsen, koş var sen de. Bu soğuk havada ne havaya aldırış ettiler, ne saate aldırış ettiler. Gidelim de gidelim. Evet, şimdi direkt salıncakta. İlknur yalnız ters sallanıyorsun.
Bana ne?
İlknur öyle değil. Ahsen de bebeğini sallıyor. Ahsen sen sallanmayacaksın mı?
Sallanacağım.
E hadi gel sen sallan.
Ben biraz daha sallanacağım.
Şimdi sallanmayacaksın mı? Ahsen sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bir daha parka kolay kolay gelmeyiz ha. Çünkü kış ayı artık. Hazır gelmişken bence sallanmalısın. Bebeğini de kucağına alırsın. Hadi gel. Bin bakalım.
Evet, hiç sallanacağım.
Tamam, ben sallayacağım seni. Otur bakalım. Oturabildin mi?
Yapamadım.
Oturdun mu? Al bebeğini de. Ah. Ne oldu bebeğim? Al.
Böyle de.
Onu bana ver. Hadi şimdi sallan. Sallıyorum, tamam mı?
Arkadaşlar bakın. Anne hayır işte sallama.
Hey, çoktandır sallanmaya sallanmaya ağzını unutmuş. Çok mutlu oldu kız.
Evet.
Yok ya, bak abla da kendisi sallanıyor. İlknur hadi bakalım. Ne kadar hızlı sallanabileceksin.
Çok hızlı sallanacağım burası.
Hadi bakalım bu Barbie'ye değinecek misin İlknur? Hadi değil. Değil. <laughs>
Ben de.
Değdi. Hasan hadi sen yakala Barbie'yi. Yakala. Ay ay yakalıyor. Hayır, elinle yakala. Yakala yakala. <laughs> Dur dur olmadı. Şimdi başla yakala. Hadi yakala. Yakala yakala yakala. <laughs> Hadi yakala yakala. <laughs> Yakaladı ya. Ama düşürdü. Zavallı Barbie düştü ya. Dur ben şu Barbie'yi bir alayım. Bebiş gel gel seni kurtarayım.
Ben sadece sallanacağım.
Nerede sallanacaksın?
Burada.
Tamam salla. Dur sallayayım. Şimdi abla Barbie yakalasın, tamam mı? Bakalım senin ablan yakalayabilecek mi? Ama ayağını öyle yaparsan sallanamazsın. Ayağını öyle yapma. Aferin benim kızıma. İlknur bayağı hızlandım bakıyorum da.
Evet ama ben sallanıyorum.
Hadi tut. <laughs> Ellerini bırakamazsın değil mi? Bak Asel nasıl tutuyor bak. Bak Asel tut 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 tut. <laughs> Tuttu vallahi. <laughs> Hadi. Kaydırağa da gidelim mi yoksa sallanmaya devam mı?
Ben sallanacağım, sen kaydıracaksın.
Asel gidecek mi? Hadi kaydırağa gidelim.
Ama bir tane de çok kendim sallanacağım.
Sonra bir kere yine sallanacaksın. O zaman seni ilk önce sallayayım, sonra kaydırağa binek, sonra gidelim çünkü hava çok soğuk. Ben dondum.
Anne ama Kaydıraktan kayalım. Anne bak beynimi bıraktım.
Tamam hadi ilk kaydıraktan kalalım. E hadi o zaman tut bakalım. <laughs> Tutuyordur ilk dur. <laughs> Sonra sağladım.
Annem.
Hadi gel.
Al.
Alacağım, dur bekle. Aferin, ablanın önüne geçme. <laughs>
Bakın arkadaşlar döndüğünüzde ben havalara uçmuş olacağım. Söz veriyorum.
Tamam. Biz Ahsen'le şimdi kaydırağa gidiyoruz. Ahsen kaydırağa mı gidiyorsun? Hadi gel bakalım kaydıraklar ne durumda? Kurular Allah'tan. Geç olur.
Parkta tek biz varız arkadaşlar. Bomboş.
<laughs> Yani ilk bu havada kim gelir ya? Ahsen bebeğini kaydırıyor ilk önce. <laughs> Şimdi de kendi kayıyor.
Beni tutar mısınız?
Tabii ki de. Hadi gel. <laughs>
Şimdi beş atacağız.
Büyük kaydıraktan kayacaksın. Ablanın önden geçme ama, tamam mı? İlknur sen de kaydırağa gel ya. Ahsen gelmiyor gelmiyor unutmuş, salıncağa çok yaklaşıyor. Korkuyorum bu sefer bir şey olacak diye. Hadi gelin.
Anne ayakkabılarımızı çıkarıp çıkalım mı?
Hayır anneciğim soğuk. Olmaz. Onu yazın yapıyorduk da şimdi yapamayız. Aa sen mavi mi yeşil mi? Maviyi mi seçtin? Hadi kay.
<laughs> Ben bir tane.
İlk önce mavi, şimdi, şimdi kendi kaydı. Şimdi de Ahsen İlknur geliyor.
Çok hızlıydı.
<laughs>
Ben şimdi yeşilden kayacağım.
Hadi kay bakalım.
Normalde yeşilden kaymaya çok korkuyorum. Ama korkumu yenmem lazım artık.
İlknur ben de mi kaysam acaba ya?
Sen de kay. Kimse yok ki.
Dur bakalım, hadi gel bakalım bir kere ben kayıp bakayım. İlknur şu küçükten mi kayayım? Hayır hayır hadi geç. Ben büyükten kayacağım. İlknur ben çoktan da kaymamışım biliyor musun? Burası çok yüksek. Şöyle bir bakayım. Ahsen kayıyor. Ahsen çok yüksek kız. Kokuyor. Hadi. Ahsen gitti. Ne oldu? Bay bay Ahsen, merhaba. Bakın Ahsen yerde küçücük kaldı. Hadi kay bakalım, onda mı kayacaksın?
Bunda kayacağım.
Kay. Ahsen geliyor. <laughs> Daha nereden dolanıyor? Geldin mi Ahsen? İlknur ben de kayıyorum.
Tamam kay.
Dur ben de şu maviden kayacağım. Siz hep bundan kayıyorsunuz.
Sen de. Anne sen yeşilden kaysana.
Geliyorum. <laughs> Başım döndü kız.
Ya tutuyorum ben seni.
<laughs> Şimdi Ahsen geliyor. İlk önce Ahsen geliyor. Önce bebeği geldi tabii.
Ama yapma, parçalandı ama.
Kendini temsilen. Tamam hadi kay, sağ. Ay kay say diyor. <laughs> Ablası Ahsen'i yakaladı. Güzeldi ama değil mi?
Bir şey yok. O
Uzanarak kayacaksın. Tamam hadi bir kere uzanarak kayın.
Sonra yaslanalım. Sonra da gidelim eve.
Tamam.
Anne yana yatıp kayacağım.
İlknur yana yatık nasıl kayacaksın kız?
Ama yapma.
Aa sen kayamaz öyle.
Ama ekmek alacağım.
<laughs> Orada bir kaos çıktı arkadaşlar. <laughs> İlknur yana yatacağım diye bir saat kaymadı. Ahsen de bağırıyor. Önce ben kayacağım, çekil. <laughs> Ahsen hadi kay.
Şimdi olsun.
<laughs> Ahsen kaydı.
Zıplayamadım neyse.
İlknur da şimdi yan yan kayacak. Bakalım İlknur kayabilecek mi? İlknur sanki diğer tarafa doğru kayıyordun sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle mi yan yan kayıyordun? <laughs> Kaydı.
Diğer tarafa doğru kay.
Sen öyle mi kayacaksın? Kız yeter ya artık gitmeyelim mi? Ben dondum ya.
Biz donmadık.
Al sen. Git bana ne, ben de bir kere daha kayacağım. Kaymak çok güzeldi. Bana ne? Bana ne?
Sen de sancaklardan salla.
Sadece kayacağım.
Hadi bakalım.
Salıncaktan da sallan da çok soğuk ya. O demiri nasıl tutuyorsunuz? Hadi İlknur yalnız yan kayamadın. <laughs> İlknur yata yata kaydı.
Hadi tekrar yatacağız.
Hayır artık gidelim. Gitmeyelim mi?
Hayır son bir kere.
Hiç vallahi ne İlknur'un niyeti var ne Ahsen'in niyeti var. İlknur Ahsen yok. Ahsen burada yok. Ahsen burada da yok. Ahsen burada da yok.
Hadi gel.
Ahsen burada kız arkamdaymış ya. <laughs> Hadi gel. Küçük kaydıraktan kayacaksın.
Çok yapacağım.
İlknur. Ahsen abla gerçekten yok, saklanmış. Bakın arkadaşlar burada yok, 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 burada yok. İlknur neredesin sen? Ahsen İlknur yok. Nereye gitmiş bu kız ya? Bir gidin bakayım bakayım nereye gitti. İlknur hani yoksun? Ahsen abla yok. <laughs> Ahsen seni gördüm. Ahsen oraya doğru gitti arkadaşlar. Aa İlknur çıktı ya. İlknur buldum seni, buldum buldum gördüm. <laughs> Hadi gelin arkadaşlar görüşürüz deyin gidelim.
Abone olmayı,
Dur Ahsen de gelsin. Ahsen hadi gel. Hadi.
abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.
Evet.
Sizleri de ailemize bekliyoruz.